Eğer ki bir daha Allah etmesin böyle bir kalkışma olursa Gülşah çok iyi bir, yani artık diyorduk ki ailemizi çevirip çevirecek bir pozisyona gelmişti Gülşah. Artık tam olgunlaşmıştı. O akşam çocuklar dışarıdaydı. Mesaj geldi, daireye gelin diye. Onlar mesajları alınca tabii daireye gittiler. Hazırlık içerisinde olup dışarı çıkacaklar zaman, kapıda biriktikleri zaman, bir, yani birikiyorlar kapıda. Herkes kendi timini alıp gideceği söyleniyor. O arada tabii hainler bombayı atıyorlar çocukların üzerine. Tabii özel harekattan korktukları için, özel harekat yani e, hakikaten çok eğitilmiş bir birimdir. Onların tek bir amacı vardı. Özel harekat ve özel kuvvetleri yok edebilselerdi zaten e, başka şeyler de olabilirdi ama başaramadılar çok şükür. Topu da gelse başaramaz yani o evlatlarımızın her bir tanesi belki onların ellisine bedeldir. Öyle bir eğitim almışlardır. Başaramadılar çok şükür. Zaten e, e, dün de zaten cehenneme gitti inşallah. E, terörist başı e, Gülen. E, yani e, bu kadar insanın kanına sebep oldu. Vatansız, vatansız kaldı. Sevenleri de düşünsünler ki, yanında olanları da düşünsünler ki, vatanı olmayanın toprağı da olmaz. Zaten e, bu toprak onu kabul etmedi. E, vatanını satan adam, hain adam. E, tasmasını tutan köpekler de artık e, onu bir şekilde artık bundan sonra kurtarabiliyorlarsa kurtarsınlar. Çünkü e, o güçleri yok, imkanları yok. E, hesap verecek. E, Allah'ın huzurunda hepimiz mahşer gününü bekliyoruz. Tabii e, bu evlatlarımızın e, hepsinin hakkı var. Hakkımız zehir zıkkım olsun. E, cehenneme kadar yolu var. İnşallah cehennemin en en derin tarafında, en kötü tarafında Allah onu orada bir cehennemde ateşler içerisinde yakar inşallah. Vatanını, vatanını satan adamın vatanı olmaz ki. Bu toprakta, bu toprakta yatmaya hakkı yok. Biz asla şehit ailesi olarak kabul etmiyoruz. Kim tasmasını tutuyorsa gitsin o topraklarda yatsın. Yani vatan olmazsa zaten evlat olmaz, çocuk olmaz, yurt olmaz, ev olmaz. Tabii ki biz e, seve seve, yani biz gururluyuz, onurluyuz çocuğum. Ama bir daha Allah etmesin, Allah diyorum tekrar yaşatmasın. Böyle bir olay olduğu zaman ki çok farklı çıkacaklarını inanıyoruz ve biliyoruz. Onlar da hodri meydan. İncitmedi bizleri her zaman. E, yani şöyle söyleyeyim, bir insanın evladının bir olgunlaşmasını hisseder. Biz de Gülşah dedik ki tam olgunlaştı artık, yani tam bir meyve oldu, yani bir bizi, evimizi çekip çevirecek bir duruma gelmişti. Ama hainler fırsat vermediler. Onlar kendilerini kurtardılar. Vatanımızı kurtardılar. Onurluyuz. Anne baba olarak gururluyuz. Yani biz e,
Gel lan buraya.